Asıl büyük tehlike buradaki insanlar için hava kirliliği. Şu anda dünyanın havası en kirli ülkesi durumunda. Bangladeş'te ortalama bir insanın ömrü hava kirliliğinden dolayı 6.8 yıl kısalıyormuş. Abi bakın şuraya lağım akıyor. Lağım bildiğiniz açıkta, kadın da yanında yemek satıyor. Lağımın yanında yemek satıyor. O kadar kirli ki hava. Boğazınız yanıyor resmen nefes alırken. Adam bisiklete iki kişiyi doldurmuş, üçüncüyü istiyor. Çok değişik bir ortam. Selam. Eyvallah. Herkese Bangladeş'in başkenti Dakka'dan selamlar dostlar. Bengal ülkesi Bangladeş'i keşfetmeye devam ediyoruz bugün. Bangladeş kelimesinin anlamı Bengal bu bölgede yaşayan bir kaplan türü, eşse ülke anlamına geliyor. Yani Bengal'in ülkesi. Burası benim kaldığım Dhanmondi bölgesi. Biraz bu bölgeyi gezdireceğim sizlere bugün. Burası şehrin en elit yerlerinden bir tanesi. Karşımda zaten görüyorsunuz devasa bir gökdelen var. İleride yine bu tarz binaların fazlasıyla bulunduğu bir yer burası. Tabii ne olursa olsun Bangladeş'te olduğumuzu unutmamak gerekiyor. Özellikle şu su birikintilerine gezen sinekler çok çok tehlikeli. Sürekli kendime sinek kovucu sürerek geziyorum burada. Çünkü sineklerden geçebilecek birçok hastalık var. Gıdalar görüyorsunuz yerlerde satılıyor bu şekilde. Özellikle kaldırımda yürüyorken duvar diplerine fazla yanaşmak gerekiyor. Çünkü bir idrar kokusu olabiliyor oralarda. Özellikle geceleri büyük ihtimalle insanlar oraya idrarını yapıyorlar ve kötü bir koku ortaya çıkıyor. Şimdi videoya girdik. Hatta başladık Bangladeş hakkında konuşmaya. Hızlı bir giriş oldu. Hatta şurada bir şey gördüm. Bunu da göstereyim. Burada yer fıstığını direkt görmüş olduğunuz sacda kavurup satıyorlar taze kavrulmuş şekilde. Şu da galiba leblebi. Bayağı lezzetli oluyor. Geldiğimde denedim. Bu tarz kabuklu gıdaları daha fazla yemeye çalışıyorum Bangladeş'te. Herhangi bir risk teşkil etmediği için, gıda zehirlenmesi tehlikem olmadığı için o tarz şeylere yöneliyorum. Bugünkü konumuz Bangladeş'teki hava kirliliği olacak. Buna değineceğiz. Hatta dünyanın en kirli şehirlerinden bir tanesi, belki de en kirli şehri olan Gazipur'a bir otobüs yolculuğu yapacağız. Bildiğiniz şu otobüslerden bir tanesiyle Yerel bir Bangladeşli gibi 1,5 saatlik falan bir yolculuk yapacağım. Şu anda trafik bayağı sakin çünkü cuma saati. Bugün cuma namazına gideceği saat tam insanların. Birazdan ezan okunacak. Bakın şöyle göstereyim, burada yerel bir kasap yine. Hayvan taze kesilmiş ve etleri ayıklıyorlar burada. Selam, selamünaleyküm. Burası da yerel bir pazar galiba yine. Ana caddenin üzerinden direkt girdim. Bangladeş'te bu tarz ortamlara artık alıştım. Selam. Bangladeş'te bu tarz ortamlara bayağı alıştım artık ve çekinmeden giriyorum yani. Bakın burada tavukların ayaklarını bağlayıp canlı canlı satıyorlar. Dilerseniz de kesip veriyorlar size. Kasap olayı bu şekilde. Büyük ihtimalle bozulmasın diye böyle bir şey yapıyorlar. Tavuk etini çok fazla bekletmiyorlar zannedersem. Galiba şurada da etleri temizliyorlar şu suyun içerisinde. Burada okyanustan çıkma balıklar zannedersem ya da nehir balıkları da olabilir, bilmiyorum. Taze taze direkt satıyorlar burada. Abi çok değişik bir ortam. Gerçekten son derece ilginç bir ortam. Bakar mısınız, her yerde tavuklar. Bakın kesilen tavuklar. Bangladeş'e hoş geldiniz. Ne diyeyim? İnsanların kültürü, saygı duyuyorum. Çok bir şey de söylemek istemiyorum ama açık havada bazı şeylerin yapılmaması gerekiyor ya. Bu balıklar ayıkladıkları yeri gördükten sonra mesela bu ülkeye nasıl balık yiyebilirsiniz ki? Çok sıkıntılı bir bölge. Arkası galiba bir gecekondu mahallesi bu arada. Fazla girmek istemiyorum. Sonuçta kimseyi tanımıyorum ama insanlar çamaşırlarını asmış her yere. Bakın direkt adam boxer'ını bile asmış yani, atletini, boxer'ını, giydiği, kullandığı ne varsa asmış buraya. Yerel insanlar demek ki böyle hayatlar yaşıyor. Evler zaten görüyorsunuz çok çok eski. Çöp olayı ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi ya. Hani her şeyi atabiliyorlar. Su kaynakları var ama o sular da çok fazla kirli. Mesela bakar mısınız şuraya? İleride suyun kenarında direkt çöpler devasa birikinti oluşturmuş. Bangladeş'te kaç tane nehir olduğu dahi bilinmiyormuş. Daha yeni çıkan bir habere göre, zannedersem 1-2 yıl önce çıkan bir haber, ülkede 857 tane nehir olduğunu tespit ettiklerini söylüyorlar. O kadar zengin bir yer ki aslında su kaynakları açısından ülkede kaç tane nehir olduğunu dahi bilmiyorlar. Daha yeni yeni öğreniyorlar. Yeni yeni tespit edebiliyorlar. Sürekli yeni bir şey buluyorlar. Köpek şurada az önce bir lağım faresi yakaladı ve kafasına vura vura öldürdüler. Selam.
Kedi kadar vardı yakaladı fare. Ve yani yerde et satıyorlar o farelerin bulunduğu ortamda. Fine, and you? How is going? <laughs> What is your name?
My name is Rabbi, Rabbi, Rabbi.
Gabriel Furkan.
Furkan.
Furkan. From Turkey. Türkiye. From Turkey.
English talking, no talking.
<laughs> You know Turkey?
Bangla, Bangla.
Bangla. Okay. <laughs> Thank you.
Welcome.
Hadi. Böyle bir ortam işte dostlar. Her şeye rağmen insanlar son derece sıcak, sizi bilmek, sizi tanımak istiyorlar. Nasıl yerlerde yaşadıkları, nasıl hayatlar sürdüklerini çok iyi gözlemleme fırsatı buluyorsunuz burada gezerken. Halk çok yoksul yani. %35'inin zaten yoksulluk sınırının dahi altında yaşadığını söylüyorlar. Buna rağmen insanların neşeli olması, güler yüzlü olması ve bir turist olarak her yere girip çıkabilmem muazzam bir şey bence. Şu üç tekerlekli araçlar geçen videoda göstermiştim, hatta binmiştik. İnanılmaz popüler. Ülkede 30 milyondan fazla olduğunu söylüyorlar bu araçların. Yani ülkedeki milyonlarca kişi şu araçlarla ulaşımını sağlıyor. Hal böyle olunca trafikte 7/24 kilit oluyor. Her an her yerden bir şey fırlayabiliyor. Zaten bakar mısınız kaza izlerine otobüslerdeki? Ülkede yeni otobüs diye bir şey yok. Belki en son 40-50 sene önce değiştirmişler otobüsleri. Şimdi yemek yemeye geldim. Şurada bir restoran var ve ben her gün burada yemek yiyorum geldiğimden beri. Bir sorun yaşamadım ama restoranın hemen yanındaki kasaba bakar mısınız? Selam. Bakın burada tavuklar yine canlı canlı. Burada da etler böyle açıkta satılıyor. Sinekler her yerde. Pek böyle iyi bir ortam olduğu söylenemez. Selam. Hemen burada oranın önünde de ben yemek yiyeceğim. Umarım başımıza bir şey gelmez. Şöyle yemekleri de göstereyim dostlar. 3 çeşit yemek yapıyorlar her gün. Okay. This one. This one. One. Here. Böyle bir restoran. Selam. <laughs> Şöyle geçelim içeri. Bir tabak etli pilav geldi. Dışına köri sosu kaplamışlar. Her zaman olduğu, her yemekte olduğu gibi. Bol zerdeçallı bir sos. Tadı fena değil. Hemen hemen her gün zaten benzeri şeyler yiyorum. Burada genelde pilav oluyor. İçerisinde yumurta ve et oluyor. Bu biraz daha farklı. Eyvallah brother. İlk 2 gün hiç et yemedim burada. Dün 3. günümdü. Dün ilk defa et yedim ve bugün artık biraz daha rahat bir şekilde yiyorum. En azından bünyem alışmıştır yemeklere diye. Herhalde zehirlenmem, bir şey olmaz. <laughs> Daha önce de yedim burada. Bakalım. Günün ilk öğünü. Saat şu an 1:30 falan. Kahvaltımı bununla yapıyorum resmen.
Evet, yemeğimizi de yediğimize göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Daha önce bir ülkede hiç bu kadar yemek sıkıntısı çekmemiştim herhalde. Yemekler kötü olduğundan değil ancak zehirlenmekten korktuğumdan dostlar doğru düzgün bir şey yiyemiyorum burada. Çok zorlanıyorum. Bu arada şu anda inanılmaz bir sakinlik var. Cuma saati olduğundan dolayı. Cuma günleri Bangladeş'te resmi tatil. Diğer ülkelerde olduğu gibi burada resmi tatil cumartesi ve pazar günü değil. Burası İslam dinini kabul eden bir ülke olduğundan cuma ve cumartesi günlerini resmi tatil olarak kabul etmişler. Ve bugün şu anda cuma günü, cuma saati olduğundan ilk defa Bangladeş'te böyle bir sakinlikle karşılaştım geldiğimden beri. Bir cami görebilsem aslında gidip o yoğunluğu göstermek istiyorum. Ne kadar insanın orada olduğunu görün istiyorum. Ama bir türlü göremedim. Yani şimdi burada bir ara sokağa girdim. İleride bir mescit var, insanlar namaz kılıyorlar ama o kadar dolmuş ki içerisi. Sokağa seccade atmış insanlar o şekilde cuma namazına katılıyorlar. Yani içeri girme imkanınız falan yok gibi bir şey. Şöyle göstereyim dostlar. Tıklım tıklım. Selamünaleyküm. <laughs> Cami inşaat halinde bir yer gibi. İçeri şöyle devam edelim bakalım. Bu arada sokakta bağlanmış bir inek. Bangladeş'in ara sokakları son derece ilginç ortamlar dostlar. Şurada bir yer daha gördüm. Onu da göstermek istiyorum. Bütün çöpleri adeta buraya yığmışlar abi. Bakar mısınız? Her yer çöp. Bu üç tekerlekli arabaların durduğu nokta galiba burası. Daha fazla gitmeyeceğim. Ama çok ilginç bir yer ya. İnsanlar bir de böyle evlerde yaşıyorlar bakın. Birisinin evine giden bir yol. Bu kadar karman çorman sokaklar görmedim ya daha önce. Gördüm dersem yanlış olur herhalde. Bakın şöyle diken koymuşlar birisi çıkmaya çalışırsa diye. Bunu Latin Amerika'da yapıyorlardı. Orada cam koyuyorlardı. Kırık cam tanelerini evlerin önüne koyuyorlardı. Herhalde bir Brezilya'da, Kolombiya'da, favelalarda falan böyle bir ortam görmüşümdür en son. Ama onun dışında böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım ya başka bir yerde. Bakın adam nereden yiyor. Bangladeş'te sıradan bir görüntü abi. Yerel bir insanın evine girebilsek burada gösterebilsem çok mutlu olacağım aslında. Çok merak ediyorum çünkü özellikle şu bölgedeki yerel evleri, şu karmaşıklığa bakar mısınız ya? Bütün keşmekeşi sonuna kadar hissediyorsunuz. Seyyar satıcılar, şu anda namazdan çıkan tüm cemaat, o düzensizlik, karmaşa, çok farklı bir ortam var.
Maalesef dilenciler çok çok fazla. Bizde olduğu gibi namaz çıkışında tam cemaatin geçtiği bir yere kurulmuş ve dileniyorlar. Çok fazla dilenci var böyle. Bakın burada şöyle bir karides türü var zannedersem. What's this? Shrimp. Bu şekilde satıyorlar. Dün de görmüştüm bunu. Buzun içerisine koymuş abimiz. Burada böyle satıyor. Şurada küçük küçük balıklar var. Büyük ihtimalle nehirden çıkartıyorlar ve çıkarttıkları gibi satıyorlar burada. Şu anda var ya yüzlerce insan var sokakta. Hepsi buradaki bir camiden dağıldı büyük ihtimalle. Aynı camiden ama nereden cidden bilmiyorum. Çok büyük bir kalabalık var çünkü. Abi caminin girişi hep dilencilerle dolu. Bildiğiniz sıra olmuşlar. İki tarafa dilenciler dizilmiş şöyle ve namazdan çıkanlardan para istiyorlar. Tam çekemedim İnsanlar rahatsız olmasın diye. Kamerayla sokulmak istemedim ama çok ilginç bir görüntüydü. Bildiğiniz böyle iki tarafta dilenciler caminin çıkışına sıra olmuşlar ve çıkanlardan para dileniyorlar ve bu çok normal bir görüntü burada. İnsanlar o kadar alışmış ki artık tepki vermiyorlar. Cuma namazının bitmesiyle beraber tekrardan kaosa giriş yaptık yine. Bangladeş'in en büyük sorunlarından bir tanesi gördüğünüz gibi kirlilik. Ama bundan da daha ciddi bir sorun hava kirliliği. Çevre kirliliğinden ziyade asıl büyük tehlike buradaki insanlar için hava kirliliği. Bangladeş yıllarca üst üste dünyanın en kirli havasına sahip ülke olarak seçilmiş durumda. Araştırmalara göre burası defalarca dünyanın en kirli havasına sahip ülke konumunda bulundu. Şu anda ne durumda derseniz pandemiyle birlikte sokağa çıkma yasakları vesaire derken bu oran biraz düşmüş ancak pandemi sonrasında yine yükselmeye başlamış. Daha bugün Bengalce dilinde çıkan bir haberi çevirdim ve 2023 yılında Ağustos ayında çıkan bu haberde diyor ki Bangladeş Chicago Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre şu anda dünyanın havası en kirli ülkesi durumunda. Bangladeş'te ortalama bir insanın ömrü hava kirliliğinden dolayı 6.8 yıl kısalıyormuş. Ya ülkeye geldiğinizde öyle bir şey hissediyorsunuz ki havalimanına vardığımda ben etrafta bir duman yükseldiğini gördüm. Gece saat 5-6 civarıydı. Tam böyle hava aydınlanmadan önce duman yükseldiğini gördüm ve ağzımda sürekli bir acı tat var buraya geldiğimden beri. Bu çevre kirliliğinden dolayı. Sürekli etrafa dikkatlice baktığınızda yükselen bir duman görüyorsunuz şehrin üzerinde.
Bunda özellikle şu otobüslerin payı ve yine hiçbir şekilde denetlenmeyen bu tarz araçların payı çok fazla. Tabii ki tek problem bu değil. Bangladeş Hindistan sınır komşusu ve Hindistan'ın fabrikalarından gelen dumanların da burayı etkilediğini söylüyor. Onun dışında Bangladeş'te çok büyük bir üretim üssü. Burada da yüzlerce fabrika var ve o fabrikalardan salınan gazlar, dumanlar var. Bu arada Cuma namazının bitmesiyle ülkede hayat normaline döndü. Yine sokaklar tıklım tıklım kaotik bir hal aldı. Bakın, yolun bir tarafı gidiyor, bir tarafı geliyor şu anda. Normalde tek şerit olan yol çift şeride dönmüş durumda. Acayip bir kaos var. Bugün Bangladeş'in en kirli şehri olan Gazipur'a gideceğiz. Bu şehirde hava kirliliğinden dolayı her bir insanın ömrü ortalama 8.3 yıl kısalıyormuş. Bu arada şehrin ana caddesi trafiğe kapatılmış ve insanların hepsi burada namaz kılıyormuş. O kalabalığın nereden geldiğini şimdi anladım. Trafik de bu yüzden kilitli büyük ihtimalle. Şimdi sonunda burada otobüs durağına geldim dostlar. Gazipur'a doğru yola çıkacağım. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak, göreceğiz. Yaklaşık 2 saate kadar çıkabilir diyorlar yolculuk süresi. Bu arkadaş bana yardımcı oluyor.
Hi,
What's your name, my friend?
my name is MD Rifatullah. I'm from here. Gazipur is my hometown.
Your hometown? Ah.
Yes, Gazipur is my hometown, and lots of place, beautiful place. The safari park, then national park, and so on.
So many things to do over there. So now you live in Dhaka.
Yes, Dhaka. For study purpose.
Oh, that's good. Hadi bakalım. Gerçek bir Bangladeşli gibi yola koyuluyoruz.
এই একটা সিট দিও। এই শোনো।
Gerçek bir Bangladeşli gibi abi. İlerliyoruz otobüsün içerisinde. Çok acayip bir ortam var. 1 saat, 1,5 saat, 2 saat artık böyle gideceğiz. Şu anda Bangladeş'in ve dünyanın en kirli şehirlerinden bir tanesindeyim dostlar. Geldim sonunda. Yaklaşık 2 saatlik yolculuğun ardından Gazipur'dayım. Hayatımda ilk defa bu kadar kirli sokaklar görüyorum. İnsan ömrünün ortalama 8,5 yıl kısaldığı bir şehir burası. Hava kirliliğinin Bangladeş'te ve belki de dünyada en yüksek olduğu şehirlerden bir tanesi. Bangladeş'te en yüksek olduğu kesin ama dünya konusunda bilmiyorum. Dünyanın en kirli havasına sahip ülkenin en kirli şehri. Öyle söyleyeyim.
Akciğer kanseri vakalarının son derece yüksek görüldüğü bir şehir burası. Yol boyu çöp içindeydi ya her taraf. Ne diyeyim yani, çok fazla çöp görüyorsunuz ve insanlar burada o çöplerin içerisinde gıdalar satıyorlar. Çok acayip düzensiz bir ortam var. Yani buraya gelen ilk turist olabilirim belki de. Muhtemelen turistlerin kesinlikle ve kesinlikle geldiği bir nokta değil. Bakın burada galiba kızarmış tavuk et tarzı şeyler satıyor abi. Selam.
এই ভিডিও করছে দেখলে ছাইড়া দিলে তো আমাদের গেলে খাবো না, ছাইড়া দিলে মানুষ দেখে খাবো না।
Turisti. <laughs>
আর ভিডিও করেন না, করেন না, ওমা আমার
Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Niye video çekiyorsun diyor galiba ama bir şey de söylemiyorlar. Yani bu kadar kaosun olduğu yerde insanların bu kadar sıcak ve iyi niyetli olması da ayrı bir ilginçlik. Şu ortamı dünyanın başka hiçbir yerinde göremezsiniz galiba dostlar. Yani bu kadar kirli bir yerde gıda satıldığını ve insanların normal bir şekilde yediğini göremezsiniz herhalde. Abi çok acayip bir ortam var. Hengameye geldik yine. Eğer ilk gün Bangladeş'te şöyle bir ortama düşseydim herhalde kaçardım. Yani ilk gün gittiğim yerler buranın yanında hiçbir şey değil. Çok acayip şeyler görüyorum ya. Şu ortama bakar mısınız? Eyvallah. Adam bisiklete iki kişiyi doldurmuş, üçüncüyü istiyor. Çok değişik bir ortam. Selam. Eyvallah. Bakın aloe vera yaprakları. Galiba bunu çayın içerisine atıyorlar burada. Tabii. Selam. Ne kadar içilebilir olduğu tartışılır ama işte. Şuralar inanılmaz tehlikeli. Yani her an bir hastalık kapabilirsiniz. Özellikle şu birikintilerden. Çünkü insanlar idrarını yapıyor duvar diplerine, hep buraya iniyor. Yağmur yağıyor. Bütün o pislik orada birikiyor. Boşuna Bangladeş'in en kirli şehri değilmiş yani. Burası gerçekten dünyanın en kirli şehri olduğuna şüphe duymuyorum şu anda. Buranın çok kirli olmasının, havasının daha doğrusu çok kirli olmasının en büyük sebebi dostlar bu bölgeye çok fazla fabrika olmasıymış. O aslında uluslararası şirketlerin birçoğunun fabrikası bu bölgedeymiş. Hatta sokakta bile marka kıyafetler falan satıldığını görebiliyormuşsunuz. Ama pek gelinecek bir yer değil yani, gelmeyin. Nasıl döneceğimi de bilmiyorum buradan. Çok ilginç bir ortamın içerisindeyim. Bakar mısınız etrafa? Her an her yerden bir şey fırlayabiliyor.
Bakın şu ağızlarında çiğneyip yere tükürdükleri şeyin izi kırmızı kırmızı. Bir bitki var, ağızlarında çiğniyorlar sigara niyetine ve sonrasında yere tükürüyorlar. Ağız kanserinin en büyük sebebiymiş bu bölgedeki. Bu arada Bangladeş'te tüm ölümlerin %10'unu kanser oluşturuyormuş. Yani ölen kişilerin %10'u kanserden dolayı ölüyor. Bunlardan en büyük çoğunluğu mide kanseri, ağız kanseri ve akciğer kanseriymiş. Aynı şekilde boğazda falan da değişik hastalıklar olabiliyormuş. Havanın çok büyük bir etkisi var ve aynı şekilde tüketilen gıdaların da. Abi bakın şuraya lağım akıyor. Lağım bildiğiniz açıkta, kadın da yanında yemek satıyor. Lağımın yanında yemek satılıyor ya. Ya 36 farklı ülkede bulundum. Burası 36. ülkem. Ve böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum ya. Lağımın yanında yemek satıyor. Artık midem bulanmaya başladı. Bir yandan herkes bana bakıyor. Bir ürperti var. Çok değişik bir ortamdayım. Bir an önce dönmek istiyorum ya. Tamam. Ha. Eyvallah. Bakar mısınız? Lağımın ağzı açık yine. Abi şehrin üstünde bildiğiniz duman yükseliyor ya şuralarda. İki arkadaşla tanıştım burada. Beni otobüs durağına bırakacaklar Dakka'ya dönebilmem için çünkü çok kötü burada ortam. What is your name?
MD Josim.
Bijoshim.
G. MD Kabir.
Kobe. Kobe. You live here?
G G.
In Gazipur.
Gazipur.
Gazipur. Why here is so dirty? The city here. Gazipur.
Gazipur City.
Ha, Gazipur City. İngilizce. Neden burası çok kirli diye sormaya çalışıyorum ama İngilizce bilen olmadığı için bir açıklaması yok yani. Lokal yerler böyledir belki de hep Bangladeş'te. Abi trafiğe bakar mısınız? Maske takmadan kesinlikle dışarı çıkmamanız gereken bir ortam var. Yani bu kadar kirli olacağını düşünmemiştim herhangi bir yerin. Tamam. Nefes almakta zorluk çekiyorum ya. Dakka'dan buraya geldiğimden beri bir 20 dakika 30 dakika falan oldu herhalde. Nefes alışveriş şeklim değişti. O kadar kirli ki hava. Boğazınız yanıyor resmen nefes alırken. Abartmıyorum. Tamam brother. Etraf bildiğiniz toz duman kaplı. Çok acayip bir ortam var ya. Abi bu nedir? Bu nedir ya? Bu nasıl bir şey?
İnsanlar buralarda bildiğiniz yaşıyorlar. Güvercin alıp satıyorlar. Bilmiyorum ya. Çok değişik bir ortam var. Selam. Abi. İlk otobüsle döneceğim cidden. Bir hastalık kapmak istemiyorum çünkü buralardan. Buraya gelirken diyorum ki tamam en kirli şehir falan ama ne kadar daha kirli olabilir ki başkentten sonra. Ama dostlar buraya geldikten sonra gördüm ki beterin beteri varmış. <laughs> Yani Dakka buraya nazaran çok daha güzel ve çok daha organize bir şehir. Kesinlikle. Kesinlikle yani. Korna sesleri susmuyor. O kaos hiçbir şekilde bitmiyor ve her yer çöp dolu. Boşuna dünyanın en kirli şehirlerinden bir tanesi değil burası. Belki en kirlisi. Buradan daha kirlisi var mıdır bilmiyorum. Cidden. Şu anda buradan geri dönmek için otobüs arıyorum. Burada polisten yardım istedim. Ve trafik polisi abimiz sağ olsun bana yardım ediyor. Eyvallah brother. Bakıyoruz otobüslere, bana benim otobüsüm geldi gösterecek ve geri döneceğim başkente bir an önce çünkü saat de ilerliyor ve bu ortamda daha fazla kalmak istemiyorum. Çok değişik bir ortam. Yine gerçek bir Bangladeşli gibi otobüse bindim dostlar. Artık geri dönüş vakti. Bütün o keşmekeşi sonuna kadar yaşadım burada. Bilmiyorum, ben deneyimlediğim için böyle bir şey mutluyum. Evet, en başta Dakka şehri bana çok garip geliyordu ama oraya alıştıktan sonra burası oradan 10 kat daha kötü bir durumda. Yani çok zor burada yaşayan insanların hali. Gelip deneyimlediğim için çok mutluyum. Dünyanın en pis şehrini gösterdim size muhtemelen bugün. Beraber deneyimledik. Buraya gelmek için çok uğraştım. Çok emek verdim. Ve şimdi geri dönüş için de çok emek vereceğim. Görüyorsunuz bambaşka hayatlar var. Dünyanın her yerinde farklı hayatları sizlere göstermek için elimden geleni yapıyorum dostlar. Yani Bangladeş şüphesiz ki çok farklı bir ülke. Birçok farklı kendi içinde barındıran bir yer. Ama şöyle bir gerçek var ki burada insanların uzun ve sağlıklı bir hayat sürmesi çok çok zor. Bu şehirde de yaşayan her bir insanın ömrü ortalama 8,5 yıl kısalıyor. Dakka şehrinde bu rakam 6,5 yılken burada 8,5 yıl ortalama yaklaşık olarak. Üzücü, salgın hastalıkların çok fazla sayıda görülebileceği bir ortam. Sıkıntılı bir ortam. Buna rağmen insanlar çok sıcaklar. Beni burada dahi çok iyi karşıladılar. Hiç kimseden ters bir tepki almadım. Herkes güler yüzlü karşıladı. Yani Bangladeş'in insanlarına bu yüzden hep minnettar olacağım. Başka bir ortamda, başka bir ülkede şöyle bir ortama girseniz, özellikle Latin Amerika'da muhtemelen başınıza gelmeyen kalmaz.
Çok tehlikeli, çok kötü durumlar yaşayabilirsiniz ama Bangladeş bu açıdan mükemmel bir ülke. İnsanlar gerçekten çok sıcakkanlı ve iyi insanlar. Umarım tüm bu fakirlikten, bu ortamlardan sıyrılıp çok daha iyi hayatlar yaşarlar. Çünkü onlar en iyisini hak eden altın kalplere sahipler. Her neyse dostlar, fazla uzatmayacağım. Şimdi 80 taka karşılığında yolculuğumuz başladı. Başkent Dakka şehrine. Muhtemelen 2 saat kadar sonra Dakka şehrinde olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Görüşürüz.